Benim yedi ellinin o dönemki rakibi abicim beş yüz altmış sel ama kırk dört bin kilometrede bin dokuz yüz doksan model. Benim yedi elli seksen dokuz model.
Eyvallah.
Ne diyorsun bu işe? Hangisi abi?
Senin yedi elli bu arabayla sadece yarışır ama kazanamaz.
Öyle mi diyorsun?
Ben acizane öyle diyorum abi.
Ama bak o zamanın Car and Driver dergisi var.
Evet.
Adamlar seksen dokuzda mı seksen sekizde mi bilmiyorum şey yapmışlar. Ve o dergide adamlar yedi elli I L'yi bu arabanın üstünde konumlandırmış.
Eyvallah. Saygımız var.
Daily Driver için muazzam bir araba diyor mesela.
Ama bence sen yedi elliden sonra bu arabayı sürsen, bunu kullansan, bunun hem yürüyeninden hem sürüş dinamiklerinden çok daha büyük bir keyif alacağını düşünüyorum.
Süreceğiz. Göreceğiz. Ama bak şöyle bir şey ekleyeyim. Şimdi bu araba kırk dört bin kilometrede arkadaşlar. Şaka değil, kırk dört bin.
Ya.
doksan model bir yüz yirmi altı kasa beş yüz altmış sel bu kilometrede. Şimdi ona göre bir de üstüne eksikleri, işte çeşitli şeyleri de yapılmış. Arabanın yürüyeni de çok iyi hale getirilmiş. Benim yedi elli şu anda yapılı değil ama yapacağım.
Evet.
Ne yapalım biliyor musun?
Sürelim.
Aynen. Şöyle yapacağız. Ben arabanın yürüyenini çok iyi hale getirince, böyle otobanda artık böyle seyahat edilebilecek hale getirince bu arabayla yan yana getirelim abi.
Harika olur.
Buraya direkt olarak otobana çıkaralım, yan yana böyle vuralım kırbacı, deneyelim abi ikisini de. Ne dersin?
Mükemmel olur Ethem abi. Şahane olur.
yüz yirmi altı kasa aslında Mercedes'in S kasa tarihinde dönüm noktalarından bir tanesi. Bruno Sacco'nun önemli bir eserlerinden bir tanesi her şeyden önce.
Ya.
Ve adamlar bunu yetmiş dokuz yılının sonunda tasarlıyorlar, üretmeye başlıyorlar. Ta doksan bir yılına kadar, hatta zırhlarını doksan iki yılına kadar da on iki yıl yaklaşık, belki de on üç yıl üretimde kalıyor. Yani şöyle düşün, normal bir araba belki iki kasa değiştirirken, hatta bazıları üç kasa değiştirirken adamlar bu arabayla bir kasa devam etmişler abi.
Hı hı. Ya.
Ne diyorsun?
Ben şöyle diyorum, dört kapılı bir saray olup yolda ağır adımlarla ilerleyen adeta bir aristokrat havası, öte yandan Körfez ülkelerinde ve dünyanın muhtelif metropollerinde devlet başkanları, krallar ve iş adamları tarafından da bolca rağbet gören, otomobil tarihinin şanlı bir dönüm noktası olan ve yine Mercedes'in kendi tarihinde birçok yeniliği ilk defa kullandığı bir otomobil olarak bence harika bir başyapıt olarak ben bu arabayı nitelendirmek istiyorum.
Arkadaş ne cümle kurdu, beynim yandı vallahi, helal olsun yani.
<laughs> Estağfurullah.
Ama özetledin arabayı abi. <laughs> Güzeldi arkadaşlar, bence Fazıl çok güzel özetledi ve sen bu aracı daha önceden, yani yüz yirmi altı kasa sahibi de olmuştun.
Ya kısa bir dönem sürdüm, evet.
Gündelikte kullanmıştın. Neydi motor onun?
üç yüz sel.
üç yüz seldi değil mi?
Evet, yüz üç motor.
yüz üç motor.
Sıralı altı silindir.
Bunda M yüz on, yani yüz on yedi motor var.
Hı hı.
O dönemin zaten arkadaşlar en güçlü Mercedes motoru. Farklı kasalarda kullandı bunu.
Ya.
İşte yüz yedi kasada kullandı, bunun kupesinde kullandı, sedanında kullandı. Bayağı güçlü ve o dönemde de üç yüz P S'e kadar çıkan bir motoru vardı. İstersen şöyle yapalım abi.
Kaputu mu açalım?
Evet, bence bir açalım. Madem bu kadar dedik, bir V sekiz motor en nihayetinde bir göstermemizde fayda var. Evet abi, şimdi bu bir enjeksiyonlu bir V sekiz beş buçuk litrelik motor. Bunun hatta dönem dönem iki yüz kırktan üç yüz P S'e kadar farklı üç dört tane versiyonu var abi.
Ya. Versiyonları var.
İşte Ece versiyonu var falan var filan var. Yani onu tam şu anda hatırlamıyorum ama şuradan V I N numarasından ben bakıp beygir gücünü aşağı yukarı size yazıyorum arkadaşlar. Gerçekten dönemine damga vurmuş. Gerek konfor gerek imalat kalitesiyle kendini göstermiş bir araç. Bu arada bir şey soracağım. Bak burası biraz farklı bunun. Bu, bu herhalde elde, değil mi?
İzolasyonu var. Benzinli arabalarda aslında pek rastladığımız bir şey değil bu. Daha çok mazotlu arabalarda oluyor.
Bu orijinal mi abi ya? Bunu bence yapmışlar güzel. Ha, çok iyi.
Hemen soralım. Fikret abi.
Fikret abim.
Abi izolasyon orijinal midir?
Bu arada Fikret abiyle de tanıştıralım ya. Fikret abicim hoş geldin. Tekoto arkadaşlar ve kendisi şöyle söyleyeyim. Yani hem bu klasik Mercedesler ama tabii o da güncel Mercedesleri çok esas yoğun olarak şu anda yapıyor.
Ya.
Ve bu gördüğünüz garajın da usta emektarı kendisi. Yani bütün arabalar onun elinden geçiyor arkadaşlar. Yani burada V on ikiler, işte dizeller de var, klasikler de var. Kendisi gerçekten nakış gibi işliyor bu garajı. Teşekkür ederiz abi sana da.
<laughs> Yok, biz teşekkür ederiz. Çok iltifat yaptınız. <laughs> Sağ olun. Sağ olun.
Eyvallah abi.
Sağ olun.
Şimdi ne diyorsun abi, bu yapmama orijinal mi?
Orijinal.
Ben ilk kez görüyorum bu tipini çünkü.
Oluyor bu motor koruyucu.
Evet.
Yani motorun izolasyon maddesi o yüzden e, var. Orijinali zaten.
Eyvallah.
Zaten bak şu araçta en ufak, bizim araçlarımızda en ufak uydurma, kaydırma, civatasına kadar her şey orijinal.
Eyvallah.
Zaten Ethem Bey izah etti, kırk dört bin kilometrede böyle bir arabanın eşi benzeri.
İnanamadım abi ya, çok.
Ya.
Eşi benzeri yok, evet, eşi benzeri yok.
Yok.
O yüzden yani bunun bu üstünü, içini, dizaynlarını gördüğünüz gibi altında bile nokta hata yok.
Bir de bu arabalar Ethem abi hiçbiri toplama değil, hiçbiri restorasyonlu değil.
Değil. Bu, buranın bu garajın özelliği o.
Bunların hepsi istisnasız orijinal.
Evet yani bambaşka. Hakikaten şöyle mesela bir şey de göstereyim. Bunu benim yedide de var. Şunu millet ilk bahçe hortumu zannetmişti abi. Ya bahçe hortumu <laughs> bağlamışlar gibisinden. Bakın şöyle e, ipli. Ha, bunlar hep orijinal.
Harika mı?
Bu özellikle bu dönemin arabalarında çok yoğun bir şekilde e, kullanılan bir.
Asla bulunmaz, asla. Ya şimdi bakın bu arabanın motor odasını, içini, dışını nasıl görüyorsunuz? Altı da aynı şekilde. Evet. Ya koruyucu alana kadar duruyor.
Orhan Usta'ya mı gitmişti alt yıkamaya abi? Alt dete.
Evet, evet, evet.
Onu da belirtelim. Orhan Usta'ya da selam olsun arkadaşlar. Yani böyle gördüğünüz gibi M yüz on yedi motorun artık en üst noktası bir motor. Aslında yani Mercedes ürün gamındaki en üst motordu zamanında. Sonrasında yerini V on iki M yüz yirmi motora bırakıyor. yüz kırk kasalarda hatırlarsanız. Bunun da nedeni aslında B M W'nin M yetmiş motoru. Ben yine sokuşturuyorum araya benim yedi elli E otuz iki kasayı ama B M W'nin ilk kullandığı motordu arkadaşlar o. Ve de Mercedes'te bir V on iki motor çıkarabilmek için yapıştırdı M yüz yirmi motoru. Çok daha güçlü, böyle o çalışmasıyla çok daha bence gerçekten rafine bir motoru ortaya çıkardı. Ama işte o V on iki motorun aslında öncesi, babası yerine atası diyelim bu V sekiz motor öncesinde bu şekildeydi.
Atası.
Şimdi e, ne yapalım abi, nasıl gidelim?
Çalıştıralım mı Ethem abi?
Abi çalıştıralım, doğru diyorsun.
Tamam.
Burası hava filtresinin olduğu yer bu arada.
Bak ne kadar böyle sakin çalışıyor değil mi?
Çok, evet.
Ne kadar huzurlu.
Huzurlu. M yüz on yedi de gerçekten Mercedes'in tarihinde önemli bir motor olmasıyla öne çıkıyor.
Ya.
Peki abi bu motorda mesela özellikle söylemek istediğim bir şey var mı? Ustasını bulmuşken soralım.
Yok, hayır, ben de şöyle ifade edeyim. Sonuçta her makina bakımları düzenli bir şekilde de yapıldığı zaman çok uzun vadeli kullanılır. Keyifli bir motor, e, çok uzun kilometreler yapıyor. Ama dediğim gibi mutlaka bakımları düzenli bir şekilde yapılması lazım yani. Yani şimdi şöyle söyleyeyim ben size, ateşleme sisteminde düzenli bir şekilde işte bujilerini, distribütör kapağını, bobinlerini e, kontrol edeceksiniz. Bunların belirli bir kilometreleri var. Zamanında hepsini değiştireceksiniz. Ama bu arabada da karbüratör yok. Enjektörlü biliyorsun. E, arkada bir yakıt filtrelerini, işte aldığınız yakıta bağlı şeylere de çok dikkat edeceksiniz.
Enjektörlü, eyvallah.
Bunları da yaptığınız müddetçe hiçbir problem olmaz.
Maşallah.
Biraz gaz ver abi ya. Senden alalım o zaman.
Vereyim. <laughs>
Bunu esas yolda duyacaksın abi.
Peki ya arabanın bu salınımına ne diyorsun Ethem abi?
Çok güzel. Motor resmen arabayı sallıyor yani.
Ya.
bin altı yüz bin yedi yüz kiloyu sallıyor. Evet. O zaman bak şöyle yapalım şimdi. Abi çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzına sağlık, emeğine sağlık.
Eyvallah abi, çok teşekkürler.
Fazıl'cığım kapat istersen arabayı.
Kapatalım.
Bak ne yapalım biliyor musun? Araba çok orijinal. Şöyle bir dışını gezelim.
Tamam.
Çünkü bu araba hani dediğim gibi klasik bir araç olmasıyla bir de renk kombinasyonu çok güzel. Dışı lacivert, içi lacivert.
Şahane.
Yani çok rastlanır bir kombinasyon değil. Kilometresiyle, kondisyonuyla bambaşka. Bak kapı seslerine bak abi.
Bayıldım. Gerçekten çok güzel Ethem abi.
Genelde siyah siyah, siyah gri.
Evet.
O kombinasyonları çok görüyoruz.
Fakat bu işte lacivert kombinasyon da çok kıymetli ve güzel bir döşemedir.
Evet. Pakoları falan bak, bunlar pakolar arkadaşlar.
Evet.
yüz yirmi dört kasalarda da vardı hatırlarsanız. iki yüz bir kasada yani Baby Benz dediğimiz bebek Benz'de de gördük bu pakoları. Mercedes'in o dönem özellikle doksanlarda sıklıkla kullandığı bir detaydı. Çoğu arabada da yoktu. Benim mesela Cadillac'ta var pakolar o şekilde.
Hı hı.
Ama gövdeyle aynı renkte hatırladığım kadarıyla. Ama mesela ben B M W'de hiç pako kullanıldığını hatırlamıyorum abi. Dayanamıyorsun.
İz olmuş.
Şöyle bir bakalım. Bu arada bak mesela e, zamanın verdiği etkilerle kromlarda falan ufak tefek şeyler var. Ve bunların hepsinin de böyle yenileri araştırılıyor. Kolay kolay da bulamıyorsun. Mesela işte cam çıtaları vesaire.
Evet.
Bunların hepsini değiştirmek için kolluyorlar arkadaşlar yani. Hatta ben bizim Kazım abiye sordum.
Hı hı.
Önceden videomuz oldu. O da bakacaktı. Şuralar falan inşallah hepsi değişecek.
Ya üstad zaten biliyorsun hani bu arabayı da gösteren nikelajıdır Ethem abi.
Tabii. Yani şu, şu değiştiği zaman doğru.
Klasik arabada nikelajları güzel olması çok hoş oluyor.
Bambaşka olur. Buyur seni alalım abicim böyle.
Alalım mı? Hadi bakalım.
Gel. Buyurunuz efendim. Şu ahşaplarının güzelliğine.
Bu arada aracımızda airbag var.
Airbag var, şey de var. Otomatik klima da var. Değil mi? Teybi de daha şey güzel.
doksan birlerinde biliyorsun yol bilgisayarı oluyor ekstra olarak.
Evet. Şu sağda oluyor o yol bilgisayarı genelde.
Hı hı, şurada.
E, dijital şekilde gösteriyor. Bizim beş yüz altmış sekiz çekimi vardı. Onda mesela vardı o detaylar. Ama baksana abi hiç ne çatlak ne patlak. E, en ufak bir deformasyon yok.
Antenimiz çıktı mı arkadan?
Antenimiz çıktı. Bak çıkmaya devam ediyor. Evet çıktı. Evet. Arkayı gösterelim. Buyurun.
Gerçekten aracın kondisyonu muazzam.
Arka koltuklarımız elektrikli. Onları da bir gösterelim istersen.
Buraya da ben oturayım abi.
Lütfen buyurun.
Tamam, buraya da ben oturayım müsaadenle.
Lütfen buyurun.
Nerede abi yeri?
Burada, burada.
Ha, burada koltuk şeklinde yapmamışlar.
Nasıl?
Güzel. Bak taş atacağım ama şimdi. yedi ellide ayrı ayrı kumanda edilebiliyor sağla sola. <laughs> Abi işin şakası bir tarafa, gönlümde ne var biliyor musun?
Ne var abi?
Cadillac'ı satıp onun yerine bir beş yüz altmış sel koymak var.
Çok isabetli olur.
Yani böyle bir butik bir koleksiyon ve hiç satmadan o iki arabayı böyle tutmak istiyorum.
Eyvallah.
Yani gönlümden acayip geçiyor ama dediğim gibi Cadillac'ı satıp yapacağım o işi.
Çok isabet olur Ethem abi.
Al al al, ondan sonra nereye kadar arkadaşlar yani.
Sonu yok.
Evet bak mesela şimdi şöyle bir şey göstereyim. Normal haline getirelim ve diz mesafesine bakalım abi. Sen kendine göre ayarladın aşağı yukarı. Görüyor musun? Bunda da bir sel en nihayetinde daha uzun bir, evet uzun bir versiyon.
Uzun bir versiyon.
Bunların kısaları da var. Hatta şurada üç yüz S E'de var.
Hı hı.
Videomuzda tanıtmıştık. Burada da yine gördüğünüz gibi zaten odak noktası konfor, daha fazla yaşam alanı. Bunu da selle sağlıyor arkadaşlar. Daha bir yirmi santim civarında bir uzunluğu oluyor. Bu şekilde. Yıkama süngeri. Lastik orijinal. Görüyor musun?
iki yüz beş altmış beş on beş ebadı var.
Evet. Ee, hem öyle bir ebat var hem de bu Ünüreya o dönemlerde hep neredeyse araçların çoğunda bu lastik bulunuyordu abi.
Bir de bunlar böyle bir tombul lastikler değil mi Ethem abi?
Bu marka. altmış beş yanak abi baksana şey olarak.
Ya.
Yani ben seviyorum. Ya bu arabalar özellikle öyle dar yanak falan yakışmıyor. Bu arabalara böyle on beş, hadi maksimum belki kendi serisindeki on altı jant abi.
Evet evet.
Ondan sonra
Peki şu halının temizliğine, güzelliğine ne diyorsun abi?
diyecek bir şey bulamıyorum.
Ya baksana şahane.
Kesinlikle. Bir de bunu kapat bakalım.
Ya.
Abi doksanlarda şimdi bile heyecanlandırıyor ama özellikle doksanlarda ben şu beş yüz altmış seli böyle çocukken gördüğüm zaman acayip heyecanlanırım.
Değil mi?
Üf, beş yüz altmış sel derdim.
Ya.
beş yüz sel de çok etkiliydi ama artık beş yüz altmışı gördüğüm zaman böyle bir için ayrı bir kıpır kıpır olurdu.
Eyvallah.
Böyle uzun yolda falan arasına denk gelirdik babamla. Böyle elim kolum titrerdi arkadaşlar yani.
Çok yanaşmazdık diyorsun ya.
Yani yanaşılacak gibi değil. <laughs> Düşünsene şu arabayı doksanlarda.
Senesinde görmek.
Tabii.
Ya.
Apayrı duygulardı bunlar. Evet, o zaman ne yapalım abi?
Sürelim mi?
Sürelim. Genel donanım özelliklerine de içinde bakalım istersen.
Olur.
Sen de beni yönlendir o kısımlarda.
Estağfurullah.
Sürüşüne geçelim en güzeli.
Hadi geçelim Ethem abi o zaman.
Evet, ben şu an seksenlerde holding patronuyum abi. Tamam mı? Geçtim beş yüz altmış selin arkasına.
Hoş geldiniz efendim.
Seni makam şoförü ilan ettik abicim bu videoda.
Tamam.
Ne yaparsan yap, Maybach'a da binsen, altmış beşe de binsen, şöyle bir koltuk zıplaması, şöyle bir somya hisli, yaylı koltuk hissi başka bir arabada yok arkadaş.
Ya.
Bu ve bundan önceki Mercedes'lerde var. Hemen kasisten de geçtik. Hemen de basıyorsun ha. Duramıyorsun.
Araba kuvvetli araba Ethem abi.
Araba kuvvetli araba. Evet, bu sefer de böyle olsun.
Hadi bakalım Ethem abi.
Hadi bakalım. Şurada kasis var. Burada her çıktığımızda bu kasisten geçiyoruz.
Nasıl?
<laughs> Deri gıcırtısı çok güzel ya. Gıcır gıcır. Bu arada derileri falan çok güzel tabii arkadaşlar. Yani sadece deriler değil, aracın plastik aksamları, işte kokpiti, şu kısımları, hatta bazı yerlerde parlama yok. E, o düzeyde iyi kondisyonda bir araba. Bilmiyorum, Türkiye'de bu kilometrede bu renk kombinasyonuna sahip bir başka beş yüz altmış sel var mıdır? Sence?
Çok, bence çok az çıkar Ethem abi.
Evet. Bu arada şimdi vitesi atınca şey yaptım. dört ileri bir tork konvertörlü otomatik şanzıman var arkadaşlar. Şanzımanından bahsetmedik.
Mesela bunun şanzımanı üç yüzlerdeki gibi değil. Biraz daha vites aralıkları geniş bu şanzımanın. Bu uzun yolda özellikle süratli giderken yormuyor. Mesela üç yüzlerin şanzımanı biliyorsun yüz kilometre süratle giderken aşağı yukarı üç bin iki yüz devir civarı oluyor. Dolayısıyla o biraz insanı yorabiliyor ama bu şanzımanlar öyle değil. Bunların şanzımanları gayet yeterli büyük şanzımanlar.
Evet, kullanıcısından duydunuz arkadaşlar. <laughs> Deri gıcırtısına bayıldım ya. Bu kadar nostaljik bir şey olabilir mi? Yeni arabalarda yok böyle bir deri gıcırtısı. Şimdi tabii ister istemez kendi orijinal derisi olduğu için birazcık sertleşme de oluyor. O sertleşmenin etkisiyle daha çok gıcır diyor vesaire ama benim hoşuma gidiyor. Bilmiyorum bunun sesi nasıl geliyor size arkadaşlar şey olarak, ama ben kendim direkt bu sefer arkada makam modunu aldım. Kamera sistemini de ona göre kurduk. Bence güzel oldu. Bu arada yine kamera arabamız Audi S sekiz. iki bin on üçtü değil mi araba?
Evet.
Ona da bir aksiyon çekeceğiz bu arada. Merak ettiğinizi biliyorum. Hep Mercedes, Mercedes nereye kadar?
S altmış beş ile.
Sen de öyle diyor musun?
Ben seviyorum Mercedes arabasını Ethem abi, beni biliyorsun.
Ya Mercedes sevilmez mi abi?
Ama tabii S sekizde Quattro olması hasebiyle uzun yolda ray gibi gider yani.
Tabii. Kesinlikle. Şimdi tecrübe de ettik altmış beşle yan yana.
Bir başka gider yani.
Bana baksana.
Ya erken oturdu ama olsun.
Erken oturdu ama olsun hakikaten. Tavan falan da muazzam. Baksana abi ya. Hiç en ufak bir deformasyon yok vesaire yok. Ufak tefek araçlar ama.
Bir de Ethem abi bu arabalar toplama araba olmadığı için, herhangi bir restorasyon görmedikleri için asıl güzelliği de orada zaten. O seneyi yaşatıyor. Mesela ben çok merak ederdim. Hani bu tarz kondisyonda bir yüz yirmi altı arabası nasıl oluyor diye. Şu an benim için de harika bir deneyim oluyor doğrusunu ararsan.
Yani sonuçta kırk dört bin kilometre bu arabalar için neredeyse sıfır demek abi.
Ya.
Şey değil yani.
iki üç sefer bakımı yapılmış baktığın zaman.
Tabii o kadar, o kadar, o kadar. Bu kadar yatmışsa çok daha kilometre bazına baktığın zaman sık yapılmıştır. Yani belki de bin kilometrede bir ortalama bir bakım süresi çıkacak. Yani sık yaptıklarını düşünüyorum. Yani bu arabalar uzun süre yatmış olmuyor. Genelde kullanılmamış ama bir kenarda güzel muhafaza edilmiş araçlar oluyor bu koleksiyondaki. Ondan dolayı da daha iyi bakıldığını düşünüyorum arkadaşlar.
Öte yandan koleksiyon sahibi beyefendi de yatan araba sevmiyor. O da makinenin işlemesinden yana.
Hepsini kullanıyor zaten.
Hepsini de kullanıyor.
Öyle de güzel bir tarafı var.
Hepsinin vergileri ödeniyor, sigortaları, H G S'leri var, bandrolleri ödeniyor ve aktif her an yola çıkmaya hazır bir şekilde hazır bekletiliyorlar.
Arabanın yürüyenini de hissediyorum abi. Sen nasıl kullanırken yanlış bir şey hissediyor musun?
Şahane, şahane. Estağfurullah.
Yani onların hepsi elden geçmiş gibi hissediyorum ben.
Şahane.
Tek sadece derilerden ses çıkıyor. Başka bir yerden ses çıkmıyor.
Ya ön takım falan çok sıkı.
Ben o sıkılığa çok dikkat ediyorum abi ya. Özellikle ön takımda o sıkılık olmazsa arabadan tat alamıyorsun abi.
Keyif vermiyor.
Yok, vermiyor yani, vermiyor. Yine benim yedi elliye döneceğim. O önünü değiştireceğiz. Bayağı bir ciddi bir işe giriyoruz orada.
Ya.
Ee, mesela on, öncesi sonrasını çok merak ediyorum.
Çok fark edecektir bence Ethem abi.
Şu, tabii şu an mesela hasarlı böyle kötü yollardan gittiğim zaman e, çok takır tukur oluyor, lakur lukur oluyor, lambur lumbur oluyor artık ne dersen, nasıl bir yakıştırma yaparsan.
Çok takır tukur lakır lukur oluyor değil mi?
Bunda ben yolcu olarak senin öyle bir şey hissetmediğini tahmin edebiliyorum yani.
Zaten birazdan sen geçeceksin buraya, ben geçeceğim makama.
Aynen, değişeceğiz arkadaşlar. Yani <laughs> şoförü patron, patronu şoför yapacağız birazdan. Bizim bu serimizin olayı bu olsun abi. Değişe değişe. Yani ikimiz de tecrübe edelim.
Bu arada Ethem abi biliyorsun senle onlarca video çektik aşağı yukarı. İlk defa bu videolarımızda sen arabayı sürüyorsun.
Evet. Aynen öyle. Onu soruyorlar ya, vermedim arabayı arkadaşlar.
Evet.
İnsanlar niye vermesinler arabalarını da. Ben e, tercih etmiyorum ama bu video serisine özel özellikle tercih ediyorum. Öyle bir değişiklik olsun diye. Arkaya gelince vallahi <laughs> bir esneme geldi. Bir de şeyi çok seviyorum bu jenerasyon arabalarda. Bakın şu arka ve ön şeyler var ya, şöyle oluyor ya. Sen nasıl kullanmayı tercih edersin?
Ama bu, bu zaten böyle duracak abi.
Evet, ben de öyle seviyorum abi.
Mercedes arabasının kafalığı böyle durur.
Aynen aynen. Bunu da alayım hatta bak.
Tabii heh, böyle duracak.
Şöyle tam uyumalık. Ne dersen de tamam, yeniler illaki her açıdan çok daha teknolojik, çok daha güvenli, çok daha güçlü. Bu arabanın verdiği hissi de vermiyor be abi ya yine de.
Vermiyor.
Yani bu eski araçların hissi ayrı bir tatlı.
Bir de tabii biliyorsun yani bu araba dönemi için çok büyük bir inovasyondu Ethem abi.
Çok. yüz on altıdan sonra şöyle bir sıralayalım istersen izleyicilerimize S sınıfı nasıl oluştu?
Ya.
yüz on bir, yüz sekiz, ondan sonra yüz on altı, ardından yüz yirmi altı, yüz kırk, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi bir, iki yüz yirmi iki ve şu anda da iki yüz yirmi üç.
Evet.
Atlamadım değil mi? Şöyle düşünüyorum.
Sıralama doğru.
Şey çok büyük değişiklik aslında. En büyük değişikliği nerede yaşıyor biliyor musun? yüz sekizden yüz on altıya dönerken abi. Farlar dikten yataya dönüşüyor. O e, belki de S tarihinin en belirgin geçişi.
Bence mesela yüz yirmi altı ile yüz kırk arasında da çok büyük bir geçiş var.
O da çok büyük geçiş, evet.
Yani o arada sanki böyle bir üç dört tane daha S sığarmış gibi geliyor bana yani. yüz kırk da müthiş bir inovasyondu yüz yirmi altıdan sonra.
Doğru söylüyorsun. Evet. Mesela yüz on altı ile yüz yirmi altı, yüz yirmi altı daha böyle etli görünen bir araba, öbürü daha yayık görünen bir araba ama sürüş özellikleri birbirine benziyor. Ama yüz yirmi altı ile yüz kırk benzemiyor.
Evet. yüz kırk hiçbir arabaya benzemiyor abi.
O da doğru.
O çok enteresan bir araba.
Evet. yüz kırk, yüz kırk, yüz kırk diyorsunuz. Sonra yüz kırk aldık, şöyle oldu, böyle oldu diyen arkadaşlar var. Bu arada çok bozuk yerlerden gidiyoruz.
Yani şu yaylı koltuklar, bir de böyle yumuşak süspansiyonla gerçekten çok daha güzel. Ya Maybach da tamam harikulade ama onda bile bana sorarsan bu kadar değişik bir his yok abi.
Abi ben Maybach'ı çok sevdim.
Ya sen, sen bayıldın Maybach'a abi.
O konuda gerçekten bayıldım. Beni çok etkiledi doğrusunu ararsan. Ben çok sevdim o arabayı Ethem abi.
Bir de o iki yüz yirmi iki, onun bir de iki yüz yirmi üçü var. Ama bana sorarsan ben iki yüz...
Bakalım onu da bir gün belki denk getiririz bir yerde, onu da test etme şansımız olur.
Muhtemelen aynen. Ben şeyi çok merak ediyorum işte elli yedi ve altmış iki abi Maybach'ların.
Evet evet.
O bir denk gelecek inşallah.
Orijinal Maybach dediğimiz Maybach'lar. O arabada mesela bir enteresan Ethem abi, mesela onun arka farları iki yüz yirmi bir ile çok benziyor. Yan aynaları iki yüz yirmi bir ile çok benziyor.
Çok evet.
Ön farları iki yüz yirmi ile çok benziyor.
Ama şasi yüz kırkmış o arabanın ya.
Evet evet.
Ben iki yüz yirmi falandır diyordum. Mesela içi de iki yüz yirmiye benziyor bir yandan.
Direkt direksiyonu falan.
Yani evet evet yani o şey kokpit kısmı, orta konsol kısmı falan baktığın zaman böyle ilginç bir, bir, her şeyin bir araya geldiği bir Mercedes havası var arabada. Neyse abi biz yüz yirmi altıya gelelim ya. yüz yirmi altı izliyoruz, bize gidiyorsunuz Maybach diyorsunuz arkadaş diyecek arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var tabii, bunlar en nihayetinde Mercedes'in her modeli, farklı modelleri illaki birbirlerinden etkilenmeler oluyor. Birbirlerinden edinilen tecrübelerle yapılan arabalar bunlar yani.
Öyle öyle. Bir önceki kasada yapılan hatalar bir sonrakinde gideriliyor. Hatta makyajlı kasalar arasında bile çok büyük bir fark var.
Doğru. Senin tanıdığın Mercedes modelleri arasında makyajda en keskin geçiş sence hangisinde abi? Mesela bak B M W'den örnek vereyim. Tasarım anlamında E doksan makyajlısı E doksan makyajlı çok büyük geçiştir abi kendi içerisinde.
Bizim arabalarda pek öyle keskin bir geçiş şu an hani ben kafamda canlandırmaya çalışıyorum. iki yüz onu göz önüne alıyorum. Yani makyajlısıyla çok büyük bir fark yok. iki yüz on bir aynı şekilde. İşte iki yüz on birde tampon biraz daha V burun dediğimiz şekilde oluyor. Onun haricinde farlar, stoplar üç aşağı beş yukarı aynı. iki yüz yirmi kasada da o şekilde. Yani farların özellikleri değişiyor. Öyle çok büyük bir değişim yok aslında ama daha çok tabii donanımsal olarak ve yazılımsal olarak iyileştirmeler yapılıyor makyajlı kasalarda.
Doğru. Şuradan boşta bir gazlasana.
Üf.
doksanlarda gidiyoruz otobanda abi.
Ayağımı gazdan biraz alırsam vites atacak. Attı.
Şu kapı işleri falan da çok güzel. Buranın derilerinin böyle kapitoneli hali. İşte ahşaplarından zaten bahsettim. Gıcır gıcır.
Çok zarif detaylar değil mi Ethem abi?
Ya abi çok şeylerin bir güzel lafı var.
Yani şimdi mesela bu...
Çok seviyorum abi.
Evet.
İngilizce'de yani böyle arabaları çok güzel tanımlıyor. Özellikle iyi kondisyonları arabaları. Solid abi.
Ya solid.
Ne diyelim mesela onların solid dediğine biz bir şey diyelim.
Kaya gibi.
Biz solid desek yakışmaz abi. Türkçe içerisine böyle karıştırmak.
Ya.
Sence ne demek lazım?
Mukavemetli.
<laughs> O da çok şey oluyor abi.
Bu aslında öyle yani. Aslında ne biliyor musun? Böyle kaya gibi, kaya gibi.
Ya.
Yani hakikaten o solid lafının karşılığı bence bizde kaya gibi olması lazım.
Kaya gibi bir duruş, ipek gibi bir sürüşü var Ethem abi, biliyor musun?
Aynen. Öyle baktığımız zaman abi yani kaya gibi. Hele böyle bir de kırk dört bin kilometresini bulduğun zaman şöyle ben çeşitli trim detaylarına falan bakıyorum ki bunlar tabii ne olursa olsun belli yaşa kadar plastiğin, derinin vesairenin de bir sonuçta taze kalma ömrü var. Bunlar araba ne kadar da iyi olursa olsun o vadeyi tamamlamış malzemeler.
Ya.
Şimdi bu araba doksan model. Yani bu araba otuz beş yaşında abi. Neredeyse çeyrek asırı geçmiş. Ondan sonra yarım asıra yaklaşmış. Onun tam ortasında düzeyde araçlar. Yani on yıl abi normalde plastiği tanınan genel olarak böyle o ilk tazeliğini koruma şeyi. Kötü kullanırsan daha kötü yani.
Ama şimdi Ethem abi günümüz plastikleriyle o günlerdeki kullanılan plastikler de bir değil. Yani her şeyin kalitesi düştüğü gibi plastiğin de kaliteleri düştü. Mesela bak bu arabanın torpidosunda hiçbir çatlak yok.
Hiç yok. Şeylerde de yok abi. Şu iç kısımlarda da yok yani.
Ya. Yani döşemelerinde olsun, direksiyonunda olsun en ufak bir kusur, en ufak bir hasar yok.
Bunlar da çok oluyor değil mi? Bunlar da düzeltebilmişler miydi? Ben bunların da çok düzeldiğini hatırlamıyorum abi o çatlak mevzusunu.
Ya şimdi biliyorsun bu arabaların tek düşmanı güneş. Bu arabaları ciddi manada deforme ediyor. Mesela bu araba muhtemelen güneşin altında kalsaydı döşemesinin lacivertliği daha farklı bir renk olurdu. Fakat çok güzel muhafaza edildiği de belli.
Sence bu kasaya en çok hangi iç dış kombinasyonu yakışıyor?
Ben bu kombinasyonu çok beğeniyorum.
Değil mi? Laciverde lacivert.
Hatta e, rahmet olsun, rahmetli dedem de annemin babası çok heves edermiş lacivert Mercedes arabasını Ethem abi. Oradan doğru da bilirim yani bu lacivert Mercedes arabası.
Virajını nasıl buldun? Nasıl? Yürüyen burada çok gösteriyor kendini.
Şahane. Zaten biliyorsun Ethem abi, Mercedes'te ön takım sistemi çok farklıdır. Yürüyen sistemi çok farklıdır.
Dayanıklı oluyor.
Bu arabaların viraj kabiliyetleri sadece manevrada değil, uzun yollarda giderken de çok başkadır yani.
Sen bana şurada bir yerde ver de ben de bir birkaç kilometre bir kullanayım ya.
Ethem abi doğrusunu ararsan ben pek arabayı sana vermek istemiyorum.
<laughs> Neden?
E, hoşuma gitti, seviyorum.
<laughs> Çok iyi.
Ama yine sen biraz sür arabayı Ethem abi. Sen de şahane sürüyorsun.
Aynen. Onlar da anladılar. Eyvallah, eksik olma. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Ben biraz daha böyle sinirli kullanıyorum abi. Bir gaz, gaz tepkisi ama sen daha yumuşak.
Ama bu araba öyle olmaz.
Ya bununla gitmez abi o iş.
Tabii. Bunu efendi süreceğiz.
Aynen. Hoppa. Birazcık koltuğu geri alacağım.
Oy bismillah.
Ya da şöyle yapalım. Evet. Yaylan bakalım, yaylan.
Hadi bakalım Ethem abi.
Evet.
Emniyet kemerimizi takalım. Arkada da otursak emniyet kemerini takmamız lazım abi.
Aynen.
<laughs> Çok güzel ya.
E tamam, bunun gazına bastın mı bunun arkası yere yapışır.
Evet, yapışıyor.
Böyle kazıya kazıya gidersin.
Yapışıyor. Aynen. Şuradan şöyle. Evet. Şimdi mesela bak yıldızı burada görmek.
Ya.
Özellikle bu klasiklerde ayrı bir duygu.
Bir de uzun bir kaputta daha çok keyif veriyor Ethem abi.
Evet. Aynen öyle.
Şu dönüşlerde o kaputun da böyle döndüğünü hissediyorsun ya.
Aynen öyle şey gibi böyle e, kerteriz gibi abi. Önünde bir referans.
Evet evet.
Bir de şöyle bir şey. Bu dönemin Mercedes'lerin abi rüzgar direnci falan günümüzdeki kadar önemli olmadığı için şimdi ne yapıyorlar? Çat diye rüzgar direncini düşürmek için özellikle elektriklerde önü yok ediyorlar abi.
Tabii yani bir damla formu veriyorlar.
Bunlar aynen. Bunda öyle bir dert yok abi. Adam direkt olarak yatay yapmış. Mercedes amblemini de küt karşına koymuş abi.
Hı hı.
Öyle bir detay var mesela.
E tamam, bunun arkası pek bir rahatmış. Bak sen gaza bastığın zaman arabanın arkası yere yaklaşıyor abi.
Yok, acayip şey.
<laughs> Bunu buradan hissedebiliyorum.
Ya, amortisörleri çok... Evet, süspansiyon sistemi çok yumuşak arabanın abi ya. Koltuk desen zaten söyledik. Ama güzel bir karşılaştırma olacak yedi elli ile.
Bence de güzel olur.
Ee, ben o arabayı bir bitireyim. Başlıyoruz ona da arkadaşlar. Hatta belki bitirmiş bile olabiliriz bu videoyu yayınladığımızda. Onun için çünkü hızlı bir şey yapacağım, o arabayı çıkarmam lazım artık. Yani muayeneyi bile yaptıramadım abi. Öyle söyleyeyim.
Ya değil mi?
Yani bitirdikten sonra yaptırmak istiyorum. O özeni göstereceğim arkadaşa artık yani. Bir de şöyle bir şey. Bu arabaları yaptırdıktan sonra bir dönem kullandığın zaman abi bütün, bütün hem kendine geliyor hem arıza verecek her şey ortaya çıkıyor.
Kendine geliyor makine Ethem abi. Araba düzen oturtturuyor. Tabii tabii.
Tek seferde yaptırabiliyorsun.
Ben senin yediği beğendim yani hoşuma gidiyor. Tasarımı özellikle benim çok hoşuma gidiyor.
E dönemine göre sportif bir araba.
Ama doğrusunu ararsan mesela içindeki konfor beni çok etkilemedi. Bu rahatlığı alamadım ondan. Ama o araba da zaten o amaçla üretilmemiş.
Alamazsın abi sonuçta. Yani buradaki amaçlara baktığımız zaman abi B M W ile Mercedes bambaşka amaçlarla, tabii ki de ikisi de konforu gözetiyor. Tabii ki de ikisi de sportifliği belli şekilde kullanmayı gözetiyor ama oranları farklı abi. E şimdi adam çorba yapıyor. İkisinin adı da mercimek çorba. Ama bakıyorsun bambaşka iki mercimek çorba yiyebilirsin abi. Kimisi biri birinin daha çok hoşuna giderken bir diğeri öbürünün hoşuna gidebilir. Yani zevkler ve renkler. Mesela benim dediğim gibi zaten yan yana getirmek istiyorum kendi koleksiyonumda. Yapılı vaziyette bir bakacağım B M W'nin son haline. O arabanın da o direksiyon tepkileri doğrudan birçok komutu alması bu arabaya göre daha bir ayrı bir dünya. Onu da söyleyeyim sana.
Eyvallah.
Gerçekten bambaşka iki karakter.
Ya bu tabii mesela e, yani kullanıcının da ne istediğiyle alakalı aslında.
Çok keskin iki karakter yani. Aynen. Şuradan basayım mı?
<laughs>
Woo! Buradan dönüyor muyuz yoksa? <laughs> Evet, dönüyormuşuz. Kaçırmadık bu sefer.
Evet evet.
Of be. Vay. Bugün yoğun geçti. V on ikiden indik, V sekiz klasiğe bindik.
Olsun, şimdi yine bir V sekize bineceğiz.
Evet, yine bir V sekize bineceğiz arkadaşlar. Yorucu ama zevkli bir hafta sonu geçirdik.
Unutul, unut.
Etem ile Fazıl aynen devam edecek bu arada. Arkadaşlar kaçırmaması için takipte kalsınlar değil mi Fazıl'cığım?
Eyvallah. Takipte kalsınlar, beğenilerini esirgemesinler, kendi fikirlerini belirtsinler.
Kesinlikle abi. Güzel özetledin abi. Burada da yavaştan kapatalım istersen.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, umarız videomuzu da beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.